Herkese tekrar merhaba. Ee, arkadaşlar bugün e, hazır bir figür üzerinde, şöyle figürümüzü göstereyim. Daha önceden çalıştığımız bir figür üzerinde e, kürk bir ceket çizmeyi deneyelim birlikte. Önce figürümün bu şekilde ince bir kağıt kullanabilirsiniz. Figürümü yerleştiriyorum ve hızlıca kopyasını alacağım. Ben görebilmeniz için biraz koyu bir kalem kullanıyorum. Bu kadar çok bastırmanıza gerek yok. Çünkü kullanmadığımız alanlar olacak. Onları sileceğiz. Daha önce bu figürü e, geometrik formları kullanarak hazırlamıştım. Yine e, size de onunla ilgili video hazırlayacağım. Karşıdan bir duruş. Oldukça da kolay. Pek çok e, kıyafet giydirmek için de uygun. O yüzden bunu kullanıyorum. Şimdilik şöyle bırakacağım. Ayaklara girmiyorum. Evet. Şimdi isterseniz biraz hamur silgi yardımıyla bu şekilde biraz hafifletebilirsiniz. Bu malzemelerle ilgili bir video kesinlikle çekeceğim. Çünkü özellikle kullandığımız şu kalemler hakkında çok fazla soru soruyorsunuz. Bunları, diğer farklı bir markanın kalemlerini nasıl kullandığımızı, neden bunlarla çalıştığımızı bunları anlatacağım. Şimdi hafifçe hamur silgimle fazlalıklarımı siliyorum. Çok koyu görünen yerleri. Bunlara ihtiyacımız olmayacak. Evet, şu an için yeterli. Şimdi arkadaşlar her zaman çizmek istediğimiz şeyi vücudun dış hattından dönmesi gerekiyor. Yani hiçbir zaman buraya ete yapışık gibi çizmemeliyiz. Şimdi genel olarak e, çizmek istediğim ceketin dış hattını şöyle önce çizgi olarak, düz çizgi olarak yerleştiriyorum. Şöyle kısa bir şey yapacağım. Önü bu şekilde açık.
Yine omuzun üstünden. Çünkü bu kaba bir ceket, kürk ceket kaba bir görüntüye sahip olacağı için birazcık vücut hatlarının dışından şöyle geçiyorum. Evet. Buraya içine bir bluz giydirebiliriz daha sonra. Şöyle azıcık görünsün buradan. Bir üçgen yerleştirdim. Şimdi e, arkadaşlar kürkü çizerken şu şekilde dokuyu bastırıp çekerek şöyle baskı uygulayıp fırlatarak kalemin ucunu ve farklı yönlere doğru. Çünkü hiçbir zaman e, simetrik değildir ve tüy etkisi vermek için çizgide farklı yönlerde şöyle bas çek yapıyoruz. Yapmamız gerekiyor. Evet, şimdi burada başlıyorum. Çizdiğim hattın üzerinden geçerek kolda, şimdi burada yukarı doğru attım. Kısalı uzunlu çizgiler, uçları hafif. Kolda ise aşağıya doğru bakacak şekilde yönleri dağınık, içe ve dışa doğru küçüklü büyüklü, dağınık, çok düzenli olmamalı. Aynı şekilde buradan çizdiğim hattın dışına ve içine doğru dağınık şekilde yerleştiriyorum. Bugün bunu böyle kara kalemle e, göstereceğim. Basit şekliyle, yani dış hattını nasıl verebilirsiniz? Önce onu görmeniz için. Daha sonra bunun renklendirilmiş halini birlikte çalışacağız. Bir başka videoda onu da göstereceğim. Dokuları da çalışacağız beraber. Eminim ki kolay oluyor. Ee, seviyorsunuz, öyle düşünüyorum. Çünkü gerçekten olabilecek e, en basit formlarla en kolay şekilde anlatmaya çalışıyorum ve sizlerin de hoşuna gittiğini e, biliyorum. Bu şekilde e, geri bildirimler alıyorum. Teşekkür ederim. E, devam edeceğiz birlikte çalışmaya. Evet, şimdi iç hattı dolduruyorum.